Wow, Sinanki. Sinanki.
Bizimki farklı moruk, gücüm hepsine yeter ve taktik olur. Bana rakip çıkanlar mahvolur aga. Halkım ben, beni yıkamazlar bak. Zıplarım havalara havalara. Patlatırım bro dayılana. Kinimi besledim içimde, kusarım yüzünüze.
Bayılmam bayılana.
Bekliyorum ringe ringe. Gelinle tek çift yeter bir fiskem fiskem. Rakibe kitlen kitlen. Odaklan hadi dayı, yeter ki iste iste. Kimmiş Spiderman? Kasım kafan kadar, hadi oradan lan. Beni karıştırma kimseyle. Ben sen değilim ve sen ben olamam.
Kendimi tutamıyorum yine bir mevze.
Almighty push.
I got broads in Atlanta. Took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies. Family.